Herkese merhaba. Frame London Real Estate, Pemra Hiç Sönmez ben. Ee, aslında Frame London, e, Türkiye'deki Frame Gayrimenkul'ün uzun yıllar başarısından sonra Londra'da da kuruldu. E, iki bin yirmi bir yılında, e, biz çok fazla müşterimizin artık yurt dışından alım yapmasıyla beraber daha önce aracılık yapıyorduk. Şimdi direkt burada şirketimizi açtık. Hem Türkiye'de oturup buraya ilgi duyan müşterilerimiz hem de Londra'da yaşayan Türklerimiz için e, elimizden geldiğince ev alanında, e, birçok alternatif, e, sunuyoruz. Portföylerimiz gerçekten çok güzel. E, dolayısıyla zaten bizi beğenen, bilen, güvenle devam eden müşterilerimize en iyi, e, yatırım fırsatları sunuyoruz. Ben hep yatırım kelimesini özellikle kullanmak istiyorum. Çünkü eski bankacıyım, on dokuz senelik. E, benim için hiçbir zaman ev almak, e, evin içinde oturup keyif yapmak değil, daha ondan ziyade kaçtan aldım, kaçtan sattım. Benim için her zaman bu önemli ve biz bütün, e, Frame felsefesinde bunu, e, dile getiriyoruz. E, evi alırken, bir portföyü alırken, bir mülkü satın alırken asıl kaçtan aldığınız önemli. Doğru fiyattan alırsanız her zaman yatırım olarak değerlendirebileceksiniz. Bu evlerimiz projeler olabilir, Victorian style olabilir ya da nehre bakan flatler olabilir. Her türlü alternatiflerimiz var. Öncelikle müşterimizi tanımaya özen gösteriyoruz. Türkiye'de de yaptığımız buydu zaten. Öyle başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Müşterilerimize genişçe bir bilgi hazinesini elde ettikten sonra kendileri kaç kişi oturacaklar, evcil hayvanları var mı, çocukları eğitimleri için mi alıyorlar yoksa hiç oturmayacaklar, tamamen yatırım için mi alıyorlar? Hepsini ince analiz ettikten sonra doğru fırsatları onlara sunuyoruz. Dönemsel olarak eventler yapıyoruz, siz de biliyorsunuz. Çok fazla güzel eventlerimiz oluyor. Davet ediyoruz. Yurt dışındaki müşterilerimize bazen burada yaşama ve oturum izinleri olmadığından dolayı mortgage'da takılmamaları adına daha uzun vadeli yatırımlara sokabiliyoruz. Mesela projeler daha bitmemiş. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ileride bitecek. Böylelikle peyderpey yavaş yavaş alım yapabilir, yavaş yavaş ödeyebilir. Bir anda bütün cash'ini vermek durumunda olmayabilir. Hepsine yatırım açısından bakıyoruz. Uzun vadede baktığımız zaman eğer, e, ben buradan para kazanmadım diyorsanız bizimle çalışmayın. Biz genelde hep para kazanabileceğimiz, şimdi alacağımız, değerlendiğinde satacağımız, sonrasında içine kiralamalarını da biz yapabileceğimiz, gerektiği zaman property management servisini verebileceğimiz, E, mülklerin arkasındayız, müşterilerimizin arkasındayız. Güven unsuruyla beraber çalışıyoruz. Bizde güven çok çok önemli, karşılıklı. E, İngiltere'de bazı bölgelere özellikle bu dönemde çok fazla ilgi var. E, Amerikan Konsolosluğu'nun olduğu Embassy tarafında, Embassy Garden veya işte Nine Elms'in bulunduğu birçok yeni proje. E, hepsi nehir manzaralı veya güzel yeşillik, ağaç veya e, hepsinde e, yirmi dört saat güvenlik, otopark ki İngiltere'de çok çok önemli bir konu bu. E, oralardan başlayarak Battersea, e, Sloane Street, um, Chelsea, e, Mayfair gibi e, çok fazla talep gören, e, müşterilerimizin istediği bölgelere başta bakıyoruz. Birinci zondan bahsediyorum. Ama bunun yanında gelişmekte olacak Hammersmith bölgesinde de mesela varız. Ee, Barclays'in yapmış olduğu projelerin hepsinin arkasındayız. Bunları zaten kendim de deneyimledim. yedi sene önce kendim burada bir e, development'a girerek e, faydalarını, e, property management'ını, nasıl handle edileceğini hepsini kendim de gördüm ve dolayısıyla e, müşterilerimize doğru şekilde yansıtabiliyoruz. Dediğim gibi güven bizde çok önemli. Müşterilerimiz bizim nerelerden satın aldığımızı, nerelere satın alınacağını, nerelerin daha iyi prim yapacağını hep sorarlar. Biz de elimizden geldiğince doğru bölgelere yatırım amaçlı, hep yatırım kelimesini kullanıyorum çünkü bizim için önemli olan yatırımdır. Ha, bunun yanında çocuğu, ailenin küçük fertlerinin eğitim için burada olan kiralamaları var küçük. Onlara da değiniyoruz tabii ki. Veya büyük Victorian style evler var. Eski mansiyon, burada mansion denilen. Onlarda da ikinci elle giriyor onlar. Onlarda da satılık olan evlerimiz var. Bir de bizim gene Türkiye'de yaşayan, burada olmayan ama çok önceden ev sahibi olmuş müşterilerimiz var. Mesela onlar büyümek istiyorlar. Diyelim ki yurt dışındalar. Burada iki artı bir almışlar zamanda yatırım için. Bizim zaman, bizimle beraber veya bizsiz. Onları satıp upgrade olmak istiyorlar. Mesela buraya yaşamaya gelmek istiyorlar. üç artı bir, dört artı bire geçmek istiyorlar veya büyütmek istiyorlar. Onlarda da kendilerine yardımcı olabiliyoruz.
İngiltere'de damga vergisinin kaldırılması zaten belli bir rakama kadar o. dört yüz elli bin pound'a kadar ilk evini alanlar için kaldırıldı veya iki yüz elli bin pound'a kadar ilk evi değilse kaldırıldı. Bu zaten piyasada enflasyon da biraz biliyorsunuz ilk defa iki haneye çıkmıştı ve geçen ay tek haneye tekrardan düşürüldü. Bu piyasanın canlandırılması için yapılmış bir konu ve bunun sayesinde biraz daha e, alıma yönelecek e, müşteriler. Sadece burada hani mortgage'ın oranlarının yüksek olması bizi tutuyor, müşterilerimizi tutuyor. Ama biz onlara da hani e, daha karlı e, yatırımlar bulabiliyoruz şu an için. İngiltere'deki konut talebinin artması e, pandemiden sonra da veya Brexit'ten sonra da e, çoğaldı. E, baktığımız zaman aslında son e, iki bin yirmi bir yılında pound bazında yüzde sekiz artış gerçekleşti. yüzde sekiz artışa, yani ciddi bir artış bu. E, düşündüğümüz zaman hem pound olarak artıyor. Yani siz e, eğer bir Türk vatandaşıysanız ve Türkiye'de yaşıyorsanız buraya yaptığınız yatırımla döviz kazanıyorsunuz ve bu dövizin de artışı var. Diğer yandan da yüzde sekiz e, Türkiye'de olmayan bir faizi kazanıyorsunuz. Dolayısıyla pandemi sonrasında böyle bir artış var. Bundan dolayı da evlere E, talep var ama aynı zamanda Türkiye'de olan biraz güvensizlik ve huzursuzluk bir ortam olması ve ekonominin hani biraz daha kötüye gitmesi de e, sadece İngiltere'ye değil bütün yurt dışına e, ak- akım yapılmasını e, sağladı diye düşünüyorum. E, Türklerin burada daha çok e, talep ettiği yerler genellikle kendi oturacaklarsa e, bizim müşteri çevremiz daha e, benim bu alanlarım işte Battersea'dir, Battersea Power Station'dır. Şu anda yıldızı çok parladı. Yeni yeni e, içinde shopping center'da açılacak, bayağı e, upgrade oluyor ve dolayısıyla fiyatlar primleniyor. E, buralar Nine Elms tarafı, gene um, Fulham tarafı Türklerin çok olduğu yerler. E, Mayfair tarafını çok tercih ediyorlar. Özellikle gençler, e, Belgravia gibi. Hani buralara biz çalışıyoruz ama bunun dışında e, okullar da çok önemli tabii ki. Mesela bir ar- arayan müşterilerimiz işte benim çocuğum Kings'e girdi, benim çocuğum Westminster'a girdi veya Saint Paul'de dediği zaman oraya yakın veya tüple oraya en kısa zamanda gidip gelebileceği e, Zone iki, Zone üç lere de tabii ki bakmakla yükümlüyüz. Çünkü hani herkes çok yüksek rakamda ev almak durumunda değil. E, bundan düşük olanlara da elimizden geldiğince gene biz veya bizimle çalışan başka emlakçılarla beraber ilerliyoruz. Mühim olan bize e, ne istediğini bilen e, veya konuştuğumuzda e, Nasıl adım atacağımızı bilen müşterilerimiz gelsin ve sonrasında beraberce muhakkak iyi bir şekilde ilerleyeceğimize inanıyorum. Şimdi Türklerin eski İngiltere'ye gelenlerle daha yeni gelenler arasında da biraz farklar olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki hani eskiden de çok çok hani beyaz yakalı veya iş, yüksek büyük iş sahipleri buraya e, göçmenlik yapıyorlardı. Ama şu dönemde maalesef Türkiye çok fazla kan kaybediyor. Hani dediğim gibi güvensizlik veya ekonomik problemler dolayısıyla çok fazla beyaz yakalı, çok fazla eğitim için çocuğunu buralarda okutmak isteyen, mesela eğitime baktığında eskiden üniversite olarak e, düşünülürdü. Ama şimdiden artık ilkokuldan, işte çocuğunu daha nursery'den bile beş yaşında, altı yaşında buraya getirip yazdıranlar var. E, iki taraflı düşünüyorum. Bir tanesi belki uzun vadede çok talep olan bir yer olduğu için, İngilizce konuşulan çok az Avrupa şehrinden biri olduğu için şimdiden belki yer bulmak istiyorlar. Çünkü bu okullar da uzun vadede kolay almayacaklar ve her ge- geçen sene daha az öğrenci alıyorlar ve daha başarılı öğrenci alıyorlar. Çünkü bunun Çinlisi var, Hintlisi var. Dünyada bizden daha çalışkan, daha hırslı aileler de var. Ama Türk annelerini, Türk ailelerini de azımsamamak gerekli. Dolayısıyla şu dönemde gerçekten çocuğunu küçükkenden getirenden tutun üniversite eğitimine kadar herkes bizlere müracaat ediyor. Eskiden üniversite okuyanlara sadece küçük yurtlar veya bir artı birler aranırken şimdi aileleri de onlarla beraber gelmek istiyor. Böyle bir farklılık görüyorum son zamanlarda.